Baba, ciğeri lavaşı yatırdın, tamam mı? Bak, yemek nasıl yenir göstereceğim.
Tamam abi.
Ciğeri lavaşı yatırdım. Ondan sonra pişmiş biberleri böyle löp diye içine attım baba. Ama şimdi bu ciğeri soğansız olur mu? Olmaz baba.
Olmaz.
Şöyle yaptın, soğanı da aldın. Ondan sonra baba ne var burada? Ezme. Ezmeyi şöyle bir serdin abi. Serdin mi ezmeyi?
Evet abi.
Serdin. Ne var? Pişmiş soğan. Şimdi diri soğan olur da pişmiş soğan olmaz mı baba? Olur. Pişmiş soğanı da şöyle yaptık. Aldık abi, tamam mı? Şimdi pul bibersiz acısız ciğer yenmez baba.
Evet.
Noktayı kapat. Bunun üstüne baba pul biberi serdik löp diye. Ciğer var şimdi, kimyon yok mu? Kimyon da var baba. Kimyon da var. Kimyon da atıyoruz, ondan sonra ne yapıyoruz biliyor musun baba? Bunu sevgi dolu bir şekilde kapatıyoruz. Bak şimdi. Dürdün mü baba bunu? Parçalandı.
Kapanmıyor bile ya.
Parçalandı. Tutmadı çünkü. Bekle.
Oh.
Parçalandı. Parçalanmaz problem olur mu?
Hayır.
Olmaz baba. Bunu geldin. Ezmeye batırdın. Sonra bunu baba löp diye yedin.
Oo, <laughs> afiyet olsun. <laughs>